Değerli başkanımız anısına bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum. Dikkat! Rahat. Türk İslam felsefesi, sosyoloji ve psikoloji eğitimi görerek lisans eğitimini tamamladı. Başkanımız bin dokuz yüz seksen iki yılından beri Torbalı'da serbest muhasebecilik mesleğini yerine getirmekteydi. Son olarak Başkanımız Ramazan İsmail Uygur, otuz bir Mart iki bin on dokuz tarihinde gerçekleşen yerel seçimde Torbalı halkının teveccühünü alarak Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu Beyefendi'yi mikrofona teşriflerini davetle arz ediyorum. Buyurun Sayın Genel Başkanım.
Büyük çabalar harcadı. Büyük emekler verdi. Asıl bundan sonra yapacağı şeyler çok önemliydi ve hepimiz bekliyorduk. Mevlana bunu bir düğün gecesi olarak, bir düğün günü olarak tanımlamaktadır. Ama gönül isterdi ki bütün o hizmetleri yerine getirsin. Verdiği çabalar, gösterdiği emeği Torbalı halkı unutmayacaktır. Ben hepinizin huzurunda verdiği hizmetler için ona minnet duygularımızı ifade etmek isterim. Allah rahmet eylesin. Hepimizin başı sağ olsun.
Nimet senin, mülk senin. Bunlarda eşin ve ortağın yoktur senin. Biz ancak sana ibadet eder, ancak senden yardım.